Baş ağrısı ve gezici ağrılar için okunur, kime okunuyorsa annesinin adı ile birlikte o kişinin ismi söylenerek niyet edilir. Örneğin, Fadime'nin oğlu Enes'e veya Fadime'nin kızı Ayşe'ye, isimler örnek olarak verilmiştir. Dua kimin için okunuyorsa o kişinin annesi ile birlikte okunan kişinin ismi söylenmelidir. Niyeti, Allah'ın ayetine, kötü ağrı niyetine, niyet eyledim falancanın, anne adı, oğlu veya kızı isimleri söylenir, kötü ağrı duası okumaya denir. Duası, 7 kere okunur 7 okumadan sonra okuması benden niyeti şifa Allah'tan denir. Tecrübe edilmiştir ve duanın iyi geldiği gözlemlenmiştir.